Anne.
Lucky'nin annesi.
Bakalım. Ah, güzel Lucky, ateşin düşmeye başladı. Tekrar kullanmadan önce bunu dezenfekte etmeliyim. Of. Nikola, senin bu odaya girmemen gerekiyordu.
Ama Lucky'yi çok merak ediyorum.
Lucky hasta oldu ve şu anda da iyileşme evresinde ve bu süre boyunca da onunla mümkün olduğu kadar az temas etmelisin. Yoksa hastalık sana da bulaşır.
Peki onun için ne yapabilirim? Onun için bir şeyler yapmak istiyorum.
Nikola, onun için yapabileceğin en iyi şey kendine dikkat etmek ve onun için harika bir havuç çorbası da yapabiliriz. İster misin benimle havuç çorbası pişirmek?
Tamam tamam, hadi yapalım.
Lucky, bir şey olduğunda lütfen seslen, seni duyabileceğiz. Ama bu şekilde burayı kapatmam lazım.
Tamam.
Oh, evet. Hiçbir şeye dokunmadan önce kendimi dezenfekte etsem iyi olur. Elleri yıkayalım. Şimdi bize bol bol havuç ve limon lazım. Nikola, benim için havuçları yıkar mısın? Hı hı. Bakalım. Yıkayalım, yıkayalım, havuçları yıkayalım. Hop. Teşekkür ederim Nikola. Şimdi bu havuçları güzelce haşlayalım. Su ve ocağımızı açalım. Havuçlar haşlandı. Hoppa. Lucky yutkunmakta zorluk çektiği için bu havuçları püre haline getirmeliyiz. O yüzden blender'a koyacağım. Bakalım. Olmuş. Bence artık tencereye koyabilirim tekrar. Kaseye dolduralım.
Ve havucun beta karoteni, limonun da C vitamini, Lucky'nin bağışıklık sistemi için çok iyi gelecek. Limon sıkalım.
Lucky'ye ben içirebilir miyim bu çorbayı?
Üzgünüm Nikola, dediğim gibi o iyileşene kadar ondan bir süre uzak kalmak zorundasın. Emin ol, bu senin iyiliğin için. Ben gideyim hemen içirip geliyorum.
Tamam, umarım bir an önce iyileşir.
Geldim Lucky'ciğim, hadi bakalım. Baştan seni uyarıyorum, bu çorba biraz ekşi. İyiliğin için. Hadi bakalım yavaş yavaş iç.
Ay, evet ekşiymiş. <laughs> Havuç çorbası mı?
Hı hı.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun Lucky. Çocuklar, lütfen siz de kendinize çok dikkat edin, olur mu? Hoşça kalın.
Anne.
Lucky'nin annesi.
Evet. Şimdi yatmadan önce dişlerini fırçalama vakti. Diş fırçası. Oy. Ah. Diş macunu. Fırçala fırçala dişlerini. Fırçala fırçala dişlerini. Aa, o da ne? Dişlerimden birinde kara bir leke var. Fırçala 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 fırçala. Bu kara leke kaybolmuyor. Lucky! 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 Hop hop hop. Ne var Nikola? Dişlerimden birinde fırçalarken kara bir leke gördüm bak. Aa. Hmm, bence bu dişini bir diş doktorunun görmesi gerekiyor Nikola. Dişinde bir sorun olabilir. Hemen Ayşe'yi arıyorum. Alo Ayşe, hemen gelebilir misin? Dişimde bir problem var. Evet Nikola, işte geldim. Hemen ağzının içini muayene edelim bakalım. Bütün diş malzemelerimin hepsi burada. Aç ağzını bakalım.
Evet, alt dişler gayet sağlam ve tertemiz. Üst dişlere bakalım. Oo, arkadaki bir dişin çürümeye başlamış. Bu ilgimi çekti. Aa, ne olacak şimdi? Nikola, şimdi dişindeki bu lekeyi temizleyeceğim ve dolgu yapacağım. Oy, Ayşe, dolgu yapmak ne anlama geliyor? Dişini temizlerken dişte bir boşluk oluşacak ve oluşan bu boşluğu da bir madde yardımıyla dolduracağız. Ve böylece dişin temiz ve sağlıklı görünecek. Şimdi hazırsan başlıyorum. Hazırım. İşte çürüğü temizledik. Atalım buradan. Şimdi bir macun yardımıyla dişteki boşluğu kapatalım. Macunu alıyoruz. Boşluğun içini şimdi dolduracağız. Hı hı. İyice bastırıyorum. Tabii ki fazlalıkları da alacağız. Törpülüye törpülüye dişi kısaltacağız. Evet, işte dolgu işlemi bitti. Ağzını kapatabilirsin Nikola. Aa, e, e, e. Tamam, daha iyi hissediyorum. Geçmiş olsun. Birkaç gün sert yiyecekler yeme, dikkat et ve sabah ve akşam mutlaka dişlerini düzenli bir şekilde fırçala. Hoşça kalın.